Evet arkadaşlar. Annem işten döndüğü için tableti bıraktım. Ona kapıyı açtığım için video kapandı, tablet kapandığı için. Şimdi devam edeceğiz. Bunun ee, hadi ben gidiyorum. Ben diğer kaktüsleri temizleyeceğim. Hadi bay bay. Vallahi gitti. Bir dakika. Pumpkin kayıttı değil mi? Ha, tamam. <laughs> Hatta dur. Clear everything. Everything yalnız.
A yüz bir.
A yüz bir harca harca bitmez. Tamam, ben de buradaki şeyleri temizleyeyim o zaman. Skibidi dom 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 yes yes. Oh. Skibidi double dip dip. Aa. Oğlum senin kafan yok. Sen nasıl şey oluyorsun? Boş ver. Ni. Daha ben saldırmadan kendisi öldü lan. Lan bu kim? Aa, tomato ölmüş. Bir bakayım. Neyine bakacağım lan? Öl işte. Dur. Oğlum bu lazerlerim çok güçlü. Vallahi lazerlerim çok güçlü. <laughs> Seni yok edeceğim. Seni yok edeceğim. Öyle mi? Al bakayım şunu. Aa, lan bu kılıçlar ne? <laughs> Hayır. No. Hay, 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 hay. Tuttum, tuttum. Acaba bunun arkasında yatan gerçek ne?
Aa, lan! Yok oldu. Ya. Aferin çocuklar. Yapımcı, senin ne işin var burada? Çok güçlendiniz. Lan konuşsana. Çok güçlendiniz diyor. Oğlum iyi bir şey diyor mu? Bir şey desene diyorsun. Ne anlatıyorsun oğlum? Yapımcı bak. Sabrımı zorlama. Sabrımı zorlama. Çok. Tamam gidiyorum be. Hadi bay bay. Gerizekalı. Beni hatırladın mı? Sen bensin. Oğlum lan. Ben senin eski halinim dostum. Ne anlatıyorsun oğlum sen ha? Yalan mı söylüyorsun oğlum? He? Yalan mı söylüyorsun lan? Lan oğlum yok oldu lan. Nereye gitti? <laughs> Ay. Ben bu kadar güçlü müydüm ya? <laughs> Lan. Bom. Lan. Oğlum bu kılıç çalışıyor muydu?
Bir dakika. Oğlum. Of. Ha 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 ha. Tek yapabildiğim bu mu? Siz bize ihanet ettiniz. İhanetin bedeli acı olacak. Hoppa. Davetimizi kabul etmediniz. Bunu yapamazsınız. Bunu yapamazsınız. Aa, aşamıyorum. Aşamıyorum. <laughs> Kalk lan. Round one. Fight. Lan. Ulan, aa, aa, aa. Oo. Abi. Finish him. Oh. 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 Lan lan lan. Hop.
Lan? Melon? Melon? Melon me mel Melon yok oldu. Bir saniye, melon yok oldu arkadaşlar. <laughs> Melon yok oldu. Heh, geri geldim. Melon üç nokta sıfır wins. Fatality. Ah ah ah. Skibidi dom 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 dom. Skibidi dom dom. Skibidi. <laughs> Gel bakalım buraya. Ya puf. Die. Ha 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 ha. Bu arada arkadaşlar artık bu Melon Playground'u bilgisayardan çekmeyi planlıyorum. Tabi bilgisayardan çekmek zor olacak. Ama hiç kasmayacak. Öyle düşünün. Oğlum. Dur be. Çok kastı. Bir saniye. Uf, bacağım çok acıyor ya. Oğlum sen kimsin lan? Ben senin bıçaklı halin. Oğlum ne yapıyorsun lan? Hayırdır oğlum sen ha? Hiç. Aa, ne oluyor? Lan iğne geliyor. Ben iğne sevmem. Oo.
No no. O lan ayağımı bırak. Sapık. Aa. Ha ha ha. Kimse ben ve Pumpkin'i yenemez. Evet arkadaşlar, bölüm bu kadardı. Daha fazla bölüm istiyorsanız istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.